Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bir duyuru yapmak istiyorum. Daygame gündüz oyunu e-kitabım çıktı. Ee, mağazamda listeledim. Oradan inceleyebilirsiniz, temin edebilirsiniz. Ee, bunun duyurusunu yapmak istedim. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Kitabı yazarken bildiğim başlangıç seviyesi için her şeyi anlattım yani. Dolu dolu bir kitap. Ee, alıp oradan inceleyebilirsiniz ve işinizi göreceğini düşünüyorum. Çünkü içine gerçekten kendi edindiğim tecrübeleri birebir size aktardım. Bütün detaylarıyla her şeyi anlattım. Ee, oradan temin edip okuyabilirsiniz. Ee, bu arada biliyorsunuz zaten benim e, telefon koçluğu ve daygame eğitimlerim de bulunuyor. Normalde vermiyordum ama e, şu an baktım ki yani insanlar bunu da istiyor. Çünkü öğrenmek istiyorlar. Çünkü bilmiyorlar abi. Hani hani benim zamanımda kimse beni kolumdan tutup götürmedi. Ben tek başıma bir şeyleri araştırarak, kurcalayarak, işte ne bileyim deneme yanılmayla öğrendim. Ee, ama insanlar yapan birisini görmek istiyorlar haliyle. Ee, ben de burada bu şekilde böyle hizmetlerde bulunmaktan keyif alıyorum açıkçası. Daygame eğitimi de almak isteyenler benden telefon koçluğu da alabilir. Yüz yüze birebir saha eğitimleri de alabilir. Ee, bunların duyurusunu da ayrıyetten yapmak istedim. Çünkü burada yani çok güzel olumlu feedbackler aldım. Yani benden danışmanlık alıp geri dönüşler de beni çok mutlu etti. Ve kanalın geriye dönük yorumlarına, yorumlara baktığım zaman da çok güzel yorumlar vardı. Gerçekten beni mutlu etti, teşvik etti. Buradan herkese teşekkür ederim o yorumları için ayrıca. Çünkü hani insan böyle bir şey yapıyor, böyle bildiklerini anlatıyor ve olumlu geri dönüş aldığı zaman bu beni teşvik ediyor daha fazla yapmaya. Çünkü bazen insan düşünüyor, acaba acaba bıraksam mı, acaba işte devam etmesem mi falan diye düşündüm. Ama o yorumlar beni çok mutlu etti açıkçası. O yüzden hani burada gerçekten güzel e, işler yaptığımı düşünüyorum. Bu beni mutlu ediyor. E, umarım daha daha iyilerini yaparım. Daha faydalı, faydalı olurum yani. Daha doğrusu yani kendini geliştirmek isteyen insanlara. E, ya benim burada aslında anlatmak istediğim olay şu. Hani insanlara bir farkındalık kazandırmak. Hani kadınların o herkese göstermediği yönlerini göster- görmesini sağlamak ve e, erkeklerin hayatının merkezine kendisini koyması. Yani kendi kararlarını kendisi vermesi, e, tamamıyla aslında hayatın geneliyle ilgili. Yani sadece kadınlar olayın bir parçası. Biz burada farklı bir bakış açısı, farklı bir farkındalık ve erkeklere inanılmaz bir özgüven katacak şekilde eğitimler veriyoruz. Yani bu verdiğimiz eğitimler aslında profesyonel bir eğitim. Yani e, bizzat kendim deneyerek öğrendiğim, edindiğim tecrübeler. O yüzden e, umarım hepiniz için faydalı olur. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.